Muhalefette bir cesaret eksikliği var. Bunu net bir şekilde ortaya koyalım. Vay siz HDP ile mi berabersiniz, değil misiniz diye hep bir imtihana sokuluyor. Oysa esas bizim bunu sormamız lazım. Yani biz sanki İYİ Parti ile ve CHP ile birlikte olmaktan çok mu mutluyuz? Çok mu bu durumdan haz ediyoruz? Hayır. Ama baktığımızda Cumhur İttifakı'nın temsilcileri Erdoğan ve Bahçeli ne zaman vay siz HDP ile mi birliktesiniz deseler aman tövbe vallahi bizim HDP ile bir işimiz yok diyorlar. İşte bu büyük bir sıkıntı. Muhalefette bir cesaret eksikliği var. Bunu net bir şekilde ortaya koyalım. Vay siz HDP ile mi berabersiniz, değil misiniz diye hep bir imtihana sokuluyor. Oysa esas bizim bunu sormamız lazım. Yani biz sanki İYİ Parti ile ve CHP ile birlikte olmaktan çok mu mutluyuz? Çok mu bu durumdan haz ediyoruz? Hayır. Ama baktığımızda Cumhur İttifakı'nın temsilcileri Erdoğan ve Bahçeli ne zaman vay siz HDP ile mi birliktesiniz deseler aman tövbe vallahi bizim HDP ile bir işimiz yok diyorlar. İşte bu büyük bir sıkıntı.